Merhaba sevgili hanımlar, değerli dostlar. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine harika bir modelle karşınızdayım. İnşallah çok memnun kalırsınız. Üç boyutlu bir modelim var. Yelek isterseniz yelek yaparsınız. Yelek modeli ama isterseniz şal da yapabilirsiniz, hırka da yapabilirsiniz, etol da yapabilirsiniz. Çok güzel üç boyutlu bir modelim var. Şöyle ipim Alize Angora Gold simli. Şöyle renk numarasını da vereyim. Göstereyim. yüz kırk dört renk numaram. Şöyle pembemsi bir rengim var. Tam pem, pembe yani diyeyim. Şöyle tam pembe değil de pembe renk değişiyor ışıktan dolayı. Şöyle tam rengi biraz silik olduğu için görünmüyor. on bir numara bir nokta sıfır beş milim. Şöyle ince uçlu bir tığ kullanıyorum. Ben bu ince iplerde bu tığı kullanıyorum arkadaşlar. Tabii ki eliniz hangisine alışmışsa onu kullanırsınız. Ben bunu tercih ediyorum. Bunu kullanıyorum. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyerekten zincir başlıyoruz. Şöyle sekiz tane zincir çekeceğiz. Bismillahirrahmanirrahim. Sıkılaştırma zinciri, bunu saymıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. sekiz tane çektik. bir, iki, üç, dört tane daha çekiyoruz. İpimizi bakın ipimizi doladık. Şöyle tuttuğumuz dört tane geride kalıyor. beşinciye batıyoruz. İkili trabzan yaptım. İpimi doladım, yandakine battım. İkili trabzan. Yandakine battım. İkili trabzan. Şunu sıra sonuna kadar zincirle beraber dokuz tane trabzanımız olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son trabzanımı da yapıyorum. dokuz. Şöyle bakın, dokuz tane yaptım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, çeviriyorum hemen. Şöyle ipimi biraz geriye alayım, daha rahat çalışabilmem için.
İpimi doladım. Hemen dibindekine değil yandakine batıyorum. Buna batsak artırmış oluruz arkadaşlar. Ona batmıyoruz. Yine zincirimizle beraber dokuz tane trabzan yapıyoruz. sekiz artı zincirimiz dokuz. Bu şekil modelimizin yelek yaparsak eğer bunu bu şekil bandını yaparız. Lastik niyetine bant yapıyoruz arkadaşlar. Bunu yeleğimizin lastiğini yapıyoruz. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. bir, iki, üç, dört. dört tane yine çevirdim. Yine dibindekine batmıyorum, hemen yandakine. Bu şekil on bir sıra yapacağım arkadaşlar ben. Tabi siz istediğiniz boyutta yaparsınız. Ölçünüzü alarak, kime yapıyorsanız ki ölçüsünü alarak yaparsınız. Ben bunu sadece model çıkarttığım için on bir tane yapacağım. on bir sıra şu trabzanlardan yapacağım ve geleceğim. Ben onları hemen yapıp geliyorum inşallah. Evet hanımlar, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir sıra yaptım. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Şöyle şimdi bakın bu alt lastiğimiz olacağı için bakın şöyle ilk trabzanımızın yanına batıp bir, aynı yere tekrar batıyorum. iki, ipimi doladım. Bakın zincirimizle beraber üç oldu. Şu araya, şuraya, şu ara zincirimize batıp dört. dört tane trabzanımız oldu. Tabii ki geniş yapmak isterseniz şuraya kadar da geniş yapabilirsiniz. Siz istediğiniz boyutta yapabilirsiniz. bir, iki, üç zincir çektim. Bunu atladım. Bakın ilkini atlıyorum. Şu trabzanı atlıyorum, ipimi doluyorum. Şunun içine bunu atlıyorum. Şunun içine giriyorum. bir, iki, üç, dört trabzan yapıyorum.
bir, iki, üç zincir çektim. Tekrar ipimi doladım. Aynı yere, bakın aynı yuvanın içine batıp dört tane trabzan daha yapıyorum. Aynı şekilde bakın şöyle bir su taşı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Bakın bir, iki. Şunları atlıyorum. bir ve ikinci şurasına, ikincinin ortasına zincirimize batıyoruz. Sık iğne ile. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş. beş zincir çektim, ipimi doladım. bir, iki atlıyorum şuraya. Bakın arkadaşlar, net göstermek istiyorum da. Evet, şimdi daha net. Şunu, şunu atlıyorum. Bunun içine giriyorum. İpimi dolamıştım zaten. Yine dört tane ikili trabzan yapıyorum aynı yere. dört. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Aynı yere batıp yine dört tane trabzan yapıyorum. İkili trabzanlar yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bu şekil. Sadece modeli yapacağım için iki tane gül yapacağım. bir, iki, üç tane zincir çektim. İpimi doladım. bir, iki atlıyorum. Bakın bir, iki. Şöyle iki sıra trabzanımızı atlıyoruz. Şuradaki trabzanın bakın şöyle zincire batıp ipimizi doluyoruz. Kenar bandını yapacağız. Tekrar ipimi doluyorum. Bakın şunun içine trabzanımızın şöyle içine giriyorum. Bir, iki tane trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi doluyorum. Şu zincirimize son, tra, son trabzanımızı yaptığımız zincirin içine batıp şöyle kenar yapıyoruz. Kenar bandını yapıyoruz. bir, iki, üç, dört döndüm. İpimi doladım.
Şimdi üç tane trabzan yapacağım. Lastiğim de var. dört tane olacak arkadaşlar. Lastikle beraber hanımlar dört tane trabzanımız oluyor. Bakın kenar trabzanımız. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doladım. Bakın hanımlar. Birinci trabzan değil, ikinci değil, üçüncünün beline şöyle arkadan bakın tekrar göstermek istiyorum. Bakın. Üçüncü, dört tane trabzanımız var. iki tane bırakıyoruz. Üçüncünün beline dolayıp ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Dördüncüye bakın. Dördüncünün beline doladım. İkili trabzan yaptım. İpimi doladım. Zincirimin içine girip iki tane trabzan yapıyorum. Zincirimin içinde iki tane trabzan, yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doladım. Yine aynı yere zincirimin içine ikili trabzan iki tane yapıyorum yine. İpimi doladım. Şimdi ilk trabzanımızın beline, hemen önümüzdeki ilk trabzanın beline doladım. İkili trabzan hemen yanındaki beline doladım. İkili trabzan. bir, iki, üç. üç tane zincir çektim. Şu zincirimizin içine atıyoruz. Ve bir, iki, üç. Şöyle ipimi daha belki netleşir. Evet, daha iyi olur galiba. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane zincir çekiyoruz. dört tane olmuş. Ve hemen diğer zincirin, bakın şu zincirin içine sabitliyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. bir, iki, üçüncü trabzanın beline iki tane bırakıyorum. bir, iki bırakıyorum. Üçüncünün beline hemen ikili trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Dördüncünün beline dolayıp ikili trabzan. İpimi doladım zincirin içine. Bakın zincirin içine şu boşluğa iki tane trabzan, ikili trabzan yapıyorum. bir, iki zincir, üç zincir çekiyorum. İpimi doladım, aynı yere yine zincirimin içine batıyorum. iki tane trabzan yapıyorum. İpimi doladım. Yine ilk trabzanımın beline.
İpimi doladım. İkinci trabzanımın beline dolayıp bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Kenar bandını yapıyorum. dört tane trabzan yapıyoruz buraya arkadaşlar. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Çevirdim modelimi. İpimi doladım. üç tane trabzan yapacağım. Zincirimle beraber dört tane trabzan oluyor. Kenar bandımız dörtlüdür. Bakın bir, iki, üç, dört zincirle beraber dört. bir, iki, üç. Şu kenar sürekli üç tanedir. İpimi doladım. Bakın şurada böyle kabartmalı zaten duruyor. iki tane trabzanımızı yine bırakıyoruz. Şöyle şunun beline dolayıp ikili trabzan yapıyorum. İkincinin beline doladım trabzan. Yine zincirimizin içine bakın bu şekil zincirimizin içine girip iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Zincirin içine iki tane trabzan. İpimi doladım. Hemen yine bakın trabzanımın beline dolayıp ikili trabzan. Trabzanlarımız her zaman dört tanedir arkadaşlar. Bakın iki, üç, dört, beş zincir çektim. Şimdi şu zincirimizin bakın şu zincirimizin içine sık iğne ile atıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. İpimi doladım. Bakın belli zaten şöyle kabartmalı duran iki tane kenarda kalıyor. Üçüncü trabzanımızın beline dolayıp trabzan yapıyoruz. İçine girip zincirin iki tane trabzan yapıyoruz zincirimizin içinde. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Yine aynı zincirin içinde iki tane trabzan daha yapıyorum.
Yine ilk trabzanımızın beline doluyoruz. Trabzan. İkincinin beline doluyoruz. Trabzan. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Kenar bandımı yapıyorum. Trabzanlarımızı yapıyoruz. dört tane trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört. dört tane zincir çektim. Döndüm. Ve yine kenar bandımızı yapıyoruz. bir, iki, üç. İpimi doladım. Dediğim gibi zaten belli kabartmalı üç boyutlu olduğu için şu kabartmalı ilk iki trabzanın beline dolayıp trabzan yapıyoruz. İpimi doladım, zincirimin içine iki tane trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı yere batıp iki tane trabzan yapıyorum. Hanımlar, modelimizi yaparken halen kanalıma abone değilseniz abone olup zili aktifleştirirseniz bundan sonraki paylaşımlarımdan haberdar olursunuz. Abonelikler kesinlikle ücretsizdir. Videomu izledikten sonra yorum yapmayı ve beğeni atmayı da unutmasanız çok sevinirim. Şimdi bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. Şuraya yine atıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Diğerine atıyorum. Bakın bu zincirimizi atıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyorum. İpimi doluyorum. Bunun beline atıyorum. Trabzanımızın beline. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube ismimle, Pinterest'ten de takip edebilirsiniz. İsmim yine aynı, Ayşe'nin El İşi Dünyası YouTube'da ismimle. bir, iki, üç zincir.
Ve bana destek olmak istiyorsanız da arkadaşlar, sosyal medya hesaplarınızdan da videolarımı paylaşıp da bana destek olabilirsiniz. Bu şekil bir, iki, üç zincir çekiyorum ve kenar bandımı yapıyorum. Evet hanımlar, bu bu şekil modelimiz. Umarım anlatabilmişimdir. Ben şimdi daha önce bunu başa getirmek istiyorum. Ya büyük parça yaptım. Ben onu göstermek istiyorum. Bakın harika bir model. Şöyle bunu bırakayım. Hemen daha büyük parça yapmıştım. Bakın ne kadar güzel üç boyutlu, tersi düzü yok bu modelimizin, her iki tarafı da aynı. Bakın şahane bir model. Daha nasıl güzel görün gösterebilirim diye çabalıyorum arkadaşlar, sevgili hanımlar. Bakın harika bir model. Evet hanımlar, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.